Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte birazcık İrlanda'ya dolaşacağız. Şu anda Kildare Village'e gidiyoruz. Biraz bir şeyler bakacağız. Oradan da Naas'ta bir Türk restoranı varmış. Oraya gideceğiz. Lahmacun yiyeceğiz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, Kildare Village'e geldik. Hava çok <laughs> soğuk, dondum. Bakın şöyle aşkım, gösterir misin şu tarafları? Böyle çok tatlı alışveriş yerleri var. Daha önce gelmiştik bu arada biliyorsunuz. Önceki videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. <laughs> Polo gezdireyim arkadaşlar size birazcık. Şöyle. Evet, size biraz da Fossil'i göstereyim arkadaşlar. Fossil'de çantalar arkadaşlar altmış dokuz eurodan satılıyor. Bakın burada da güzel çantalar var. Onlar da altmış dokuz euro. Arkadaşlar Fossil'de burada inanılmaz indirim var. Türkiye'de e, biliyorum pahalı birazcık. Şimdi fiyattan bahsedelim. Önce mesela şöyle bir saat Fossil'de şu anda yüz altmıştan yüz altıya düşmüş. Ama ekstra yüzde otuz indirim olunca yetmiş euroya falan geliyor. Evet arkadaşlar, değişik bir şey keşfettik. Böyle buradan giriyoruz. Enteresan derecede oturma yerleri falan var. Isınalım diye mi yapmışlar? Çözemedim. Şöyle çok güzel ışıklar var. Ben biraz uzaktan çekiyorum şöyle. Çözemedik. Böyle çocuklar burada oturuyor. Burada bir şömine açmışlar. Aşkım anlayabildin mi? Herhalde dinlenmelik bir yer yani. Ya da yeni, yeni bir yer, bilmiyoruz. İlk kez gördük.
Bir tane daha yer görmüştüm. Orada da mesela şey spor kanallarını açmışlardı insanlara.
Hı hı. Ha, çok güzelmiş. Ne güzel. Gelip dinlenelim buraya. Kahvemizi alıp otursak ne güzel. Çok tatlıymış. Çok beğendim. Star Lunch. Şurada, şurada da fotoğraf çekiliyordur büyük ihtimalle bak. Burada. Değil mi? Çok tatlı. Çok tatlı bir yermiş. <laughs> Çok beğendim. <laughs> Arkadaşlar gelmişken size bir Lindt Chocolate'ı da bir çekmek istedim. Burada çok güzel çikolatalar var. Ee, on Mart'ta burada Anneler Günü. Gördüğünüz gibi o yüzden burada Mother's Day var, şaşırmayın. Instagram'dan da paylaşmıştım.
Easter geliyor. O yüzden burada yumurtalar, tavşanlar var. Burada en çok sevdiğim şey aslında şu part. Burada siz bir tane poşet alıyorsunuz. Bu poşete istediğiniz bütün çikolatalardan koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi rengarenk. İstediğiniz her şeyi koyuyorsunuz. Bakın burada bir tane karışık yapmışlar mesela. Ama gelip sizin seçmeniz çok daha güzel bir şey bence. Şurada da böyle hediyelik kısım var mesela. Ee, onlardan alabilirsiniz. Arkadaşlar burası hep böyle kalabalık. Arkadaşlar şimdi biz biraz dolaştık ama burada yağmur yağıyor. Üşüdük. O yüzden daha yemek yemedik, kahvaltı yapmadık. Yemek yemeye gideceğiz. Ee, böyle. Hadi hep birlikte gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, Ali Baba'ya geldik. Bakalım bakalım. Günay beni bıraktı gitti. O kadar aç. Evet. Böyle bir yer. Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba, kolay gelsin. Evet, çok sıcak, güzelmiş burası beğendim. Hello. Ha, çok tatlı. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama Türkçe çalıyor. Kenan Doğulu çalıyor. Çok iyi değil mi? Evet, çok beğendim. Evet arkadaşlar, şimdi sipariş vereceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Çünkü ben lahmacun istiyorum. <laughs> Lahmacunu burada çok güzel yapmıyorlar. Yani genel olarak İrlanda'da güzel yapan bir yer yok. Burayı çok övdüler, çok methettiler. Biz de merak ediyoruz nasıl. Ee, lahmacun söyleyeceğim ben. Sen ne yiyeceksin?
Ben de lahmacun.
Tamam. Lahmacunlar geldi. Çok teşekkürler. <laughs> Harika gözüküyorlar. Hmm. Çok güzel gözüküyor değil mi? Müthiş. Hadi bir taneye bakalım, beğenecek misin aşkım? <laughs> Elleri sıvadı. Yummy yummy. Hmm. <gasps> Benim margaritam geldi. Tamamdır. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Çok sağ olun. <laughs> Ay, çok güzel gözüküyorlar. Müthiş.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk lokmayı ben yiyeceğim. İlk kez böyle bir video çekiyorum bu arada, biliyorsunuz. <laughs> Şimdi ilk lokmamızı alalım bakalım. Hmm. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. <laughs> Aşkım, nasıl buldun yemekler? Nasıl, güzel miydi?
Çok iyiydi. Yani <clears throat> Türkiye'deki lezzete çok çok yakın. Daha iyi de olabilir, öyle söyleyeyim.
O kadar diyor.
O kadar. Londra'da gittik, bir yerimiz vardı ama orada usta değişmiş. Dolayısıyla kalitesi çok düştü lahmacunun. Ama buradaki kalite çok iyi bence. Pide de öyle. Gayet iyi oldu.
Afiyet olsun.
Artık canımız çektikçe geliriz.
Afiyet olsun. Bu küller ne yazı ne kışı bekler. <laughs> Şarkı söylemeye başladım arkadaşlar. Çok güzeldi, çok doydum. Lahmacunu bitiremedik. Pideyi de bitiremedik. Çok üzüldüm. Çünkü ben daha çok yiyecektim. Hatta üstüne başka şeyler diyecektim ama yiyemedim. Tamamıyla doydum. <laughs> Ama çok güzeldi. İyi ki gelmişiz, değil mi?
Kesinlikle.
Yedik, içtik, doyduk. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Ellerinize sağlık. Çok güzeldi her şey. <laughs> Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde çok güzeldi. Çok lezzetliydi. Kesinlikle gelin diyorum. Oh, sonunda güneş açtı arkadaşlar. Biz Dublin'den Naas'a gelirken hava bayağı güneşliydi. Buraya gelince çok soğumuştu. Şu an tekrar güneş açtı. Çok mutluyum. Şimdi evin yolunu tutacağız. Oh, çok güzel. İrlanda'da güneşli hava bulunca çok seviniyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.